Polis biber gazına davrandı, Ankara karıştı. Türkiye Kamu Sen'e bağlı bir grup Sıhhiye'den Kızılay'a yürümek istemişti. Polis durdurdu. Kamu Sen Başkanı İsmail Koncuk ikna etmeye çalıştı ama olmadı. Polis biber gazıyla grubun ilerlemesine engel oldu. Biber gazından İsmail Koncuk da nasibini aldı.
Efendim durumunuz nasıl? Durumunuz nasıl şu anda? Daha iyi, daha iyiyim Allah aşkına, daha iyi. Tam gözüme geldiği için biraz fazla rahatsız oldum.
Benzer sahneler Mersin'de de vardı. A K P Akdeniz İlçe Teşkilatı'na doğru yürüyüşe geçen Kamu Sen üyeleri polis barikatıyla karşılaştı. Memur yürümek için, polis de durdurmak için hamle yapınca ortaya bu görüntüler çıktı. Bir başka gergin şehir Diyarbakır'dı. İş bırakan kalabalık Dağkapı Meydanı'na yürümek istedi. Polis kaldırımdan yürüyün dedi. İki tarafta ısrar edince arbede patlak verdi. Polis burada panzere başvurdu. Antalya'daki kamu çalışanları da işbaşı yapmadı. Ancak onların da coşkulu başlayan yürüyüşü gergin sona erdi. Konyaaltı Caddesi'ni ulaşıma kapatan grup bayrak sopalarıyla dirense de polis kalkan ve coplarla grubu dağıttı.